6 milde dost kollarımız Kartal.
Şu an seviyemiz 150 hocam. Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım. Mutabık takip ediyorum. Oo, arkadakine full denge geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim. Mutabık.
Hazırladığım bu video her zamankinden daha teknik, daha detaylı ve doyurucu bilgilere sahip bir video olacak. AGM88 HARM füzesi nedir, ne işe yarar ve atış prosedürleri nelerdir, bunların hepsini inceliyor olacağız. Giriş. Kısaca AGM88 HARM. Öncelikle bu füze, savaş durumunda hava kuvvetlerinin işleyişi videomda ucundan kıyısından bahsettiğim füzedir. Görevi hava savunma sistemlerini yok etmektir. Şimdi hava savunma sistemi deyince aklınıza tüm sistemi yok eden bir füze gelmesin. Kendisi aslen antiradar füzesidir. Hava savunma sistemlerinin radarlarını yok eder. Hava savunma sistemlerinin ateşlediği füzeler, hedefi vurmak için gereken tüm data yani veriyi o hava savunma sisteminin radarından çekerler. Yani radar havadaki uçağı fark eder, kilitlenir ve ateşler. Ateşlenen bu mühimmatlar da devamlı olarak radarın verdiği verilerden beslenerek oraya yönelir ve uçağı vurur. İşte tam olarak bu yüzden eğer ki hava savunma sisteminin radarı yok olursa ne ateşlenebilecek füze kalır ne de havadaki uçakları fark edebilecek bir sistem. AGM88 HARM füzesi de tam olarak bu görevi icra eder. Uçaklar tarafından atılır, gider ve hava savunma sisteminin radarlarını vurur. Yine savaş durumunda hava kuvvetlerinin işleyişi videomda bahsettiğim Seed rolündeki paketin kullandığı füzedir kendisi. Şimdi biraz da bu füzenin detaylarına girelim. Kendisi Amerikan menşeli bir füzedir. Hizmete 1985 yılında girmiştir. Biraz eskidir yani. Ağırlığı 36 kilogram, uzunluğu 4 metre, etkili menzili ise 90 kilometredir. Katı yakıtla çalışır ve bu kadar ağır bir füze olması sebebiyle de yakıtı çok uzun süre dayanamaz. Bu sorunu çözmek için yüksek irtifalardan ateşlenerek kinetik enerjiden destek almak zorundadırlar. Atış yüksekliği ortalama olarak 20.000 feet'tir. Füze kodu Magnum'dur. Her mühimmatın kendine özel kodları vardır. Örneğin eğer pilot HARM füzesini ateşlerse atış yapıldıktan hemen sonra telsizden Magnum kodunu geçer. Bu kod kayıtlara girer ve o pilotun o dakika ve o saniyede AGM88 HARM füzesini ateşlediği anlaşılabilir. HARM füzesi radar güdüm sistemini kullanan bir füzedir. Yani anti radar füzesi olduğundan bu duruma pek şaşırmamak lazım. Neden radar güdümlü bir füze olduğunu anlamamız için biraz da radar güdüm sisteminden bahsetmeliyim. Her radar aktif durumdayken etrafa radyo sinyalleri saçar. Bunlar belirli dalga boylarında ve dalga şekillerindedir. Eğer olur da bu dalgalar bir cisimle karşılaşırsa şekil değiştirir ve o cismin kısa süreliğine şeklini alır. Örneğin radarın yolladığı sinyaller bir F-16 ile karşılaşırsa onun içinden geçemeyecekleri için etrafından dolanırlar. Bu yüzden de ortaya bir F-16 silüeti çıkarırlar. Radarların sadece uçakları değil uçakların hangi model olduğunu anlamasının sebebi de budur. HARM füzesine dönecek olursak kendisi radarları vurduğundan dolayı karşısına sürekli radyo dalgaları ve sinyalleri yollayan bir hedef bulunuyor ve bu dalgaları yakalamak için en iyi yolu tabii ki de radar güdüm sistemini bu füzeye entegre etmektir. Radar güdüm sisteminin lazer güdüm sisteminin aksine vuruş hassasiyeti daha azdır. Lazer güdümlü füzeler gibi nokta atışı yapamazlar. Bunun dışında eğer hedef hareketliyse yine hareketi algılamaları lazer güdüm sistemine göre daha yavaştır. Çünkü lazer güdümlü sistemler ışığı hedef olarak kullanır ve evrende ışıktan hızlı hiçbir madde yoktur. Gelişme, atış prosedürleri.
Füzenin tarihinden ve amacından bahsettiğimize göre sıra atış prosedürlerinde. Bu atış prosedürleri her uçakta değişken olduğu gibi ana mantığı aynıdır. Ancak şunu söylemeliyim ki bu prosedürleri kullanarak gerçekten bir savaş uçağıyla bu füzeyi ateşleyebilirsiniz. 1. AG yani Air to Ground moduna geçiş. Bu moda geçmemizin amacı isminden de anlayacağınız gibi havadan karaya atılan mühimmatların modu olmasıdır. Havadan karaya attığınız her füze bu modda atılır. 2. Master Arm On. Master Arm'ı tıpkı tüfeklerde olan emniyet mandalı gibi düşünebilirsiniz. Eğer Master Arm kapalı ise kesinlikle atış yapılamaz. Atış yapılmadan önce Master Arm'ı açmak unutulursa diğer tüm işlemleri yerine getirseniz de ateşleme yapamazsınız. 3. Füzeye güç vermek. Uçağınızın MFD yani uçuş bilgisayarından SMS sekmesine girerek AGM-88 füzesinin gücünü aktif etmelisiniz. Power off tuşuna bir kere basılarak Power on konumuna getirilmelidir. Unutmayın ki güç aktif hale geldikten sonra bir süre bit time yani bekleme süreniz olacaktır. Hedefe gelmeden belli bir süre önce gücü açık konuma getirmelisiniz. 4. Atış modu. Bu aşamada yapacağımız iş atış yapacağımız modu seçmek olacak. Bu füze birden çok modda atılabilmektedir. 4 tane atış modu var ancak en yaygın olarak kullanılan Hot mod üzerinden anlatacağım. Uçuş ekranınız üzerinden bu sefer Hot modunu belirten tuşa basarak o modun ekranına giriş yapmalısınız. Hot modu seçildikten sonra resimde de gördüğünüz bu ekran karşınıza çıkar. Bu ekran Hot modunun radarıdır. Bu radar size yerde olan tüm hava savunma sistemlerinin radarlarını gösterir. Örneğin işaretlediğim kutucukta 2 yazıyor. Bu 2 SA-2 hava savunma sistemidir. Her hava sisteminin farklı bir radar görüntüsü vardır. Örneğin SA-6 savunma sisteminde Hot mod bu sistemi 6 rakamı ile gösterir. 5. Kilitlenme. Bu aşamada artık hedefimize kilit atmalıyız. Ancak unutmayın ki hedefe kilitlenebilmemiz için hava savunma sisteminin radarının aktif halde olması gerekir. Eğer sistem aktif değilse Hot mod bu hava savunma sistemini koyu yeşil renkte gösterir. Eğer radarlar aktif halde ise açık sarı renkte görünürler. Gösterdiğim örnek resimde açık sarı renkte iki rakamı görünüyor. Bu SA-2 sisteminin radarının aktif halde ve kilit atılmasına uygun olduğunu belirtir. Şimdi SA-2 hedefine kilit atalım. Öncelikle bu ekranlarda da tıpkı mouse imleci gibi bir sistem vardır. Bu imleç pilot tarafından kontrol edilebilir. Bu hedefe kilitlenmek için imlecinizi iki rakamın üzerine getirerek kilit atma tuşuna basmalıyız. Bu işlemden sonra kilit atılır ve iki rakamı beyaz bir kare ile çevrilir. Bu kilidin başarılı bir şekilde atıldığını gösterir. 6. Menzil ve ateşleme. Her füzede olduğu gibi bu füzede de belli atış menzili vardır. Eğer bu menzile girmeden atış yaparsanız hedefi vuramazsınız. Menzile girdiğinizi anlamanın yolu ise HUD ekranınıza yani uçuş ekranınıza bakmaktır. Kilit attıktan sonra bu ekranda büyük bir daire belirir. Eğer ki bu daire sabit şekilde duruyorsa menzile girmenize daha var demektir. Ancak eğer ki bu daire yanıp sönüyorsa menzildesiniz ve atış yapmalısınız anlamına gelir. Tabii ki her şey bu kadar da basit değil. Öncelikle en başta da dediğim gibi HARM füzesi minimum 20.000 fit yani 20.000 irtifadan atılmak zorundadır. Yani menzilde olsanız dahi eğer irtifanız düşükse atış yapmaya uygun değilsiniz demektir. Bunların dışında çok fazla yüksekte olmak da yine mühimmatı olumsuz etkileyecektir. Yani minimum 20, maksimum 26 ile 27.000 fit civarında olmalısınız ki uygun atış değerlerini yakalayabilirsiniz. Tüm gerekli şeyler yapılmış, uygun irtifa ve menzildeyseniz bu durumda yapılacak şey atış yapılmadan hemen önce tekrar kilidin aktif olup olmadığını kontrol etmektir. Eğer kilit hala aktifse atış yapabilirsiniz. Ateşleme yapmak için atış tuşuna bir kere basıp bırakmak yetmez. Birkaç saniye basılı tutmalısınız. Bu işlemden sonra HARM füzesi ateşlenecek ve kilitlediğiniz hedefe doğru yönelmeye başlayacaktır. Bu füzenin havada kalma süresi 3 ila 4 dakikadır. Bu süre içinde ya vuracaksınız ya da ıskalayacaksınız.
Ayrıca unutmayın ki ateşleme yapıldıktan sonra kilit kırılırsa füze başıboş olarak kalacak ve rastgele bir bölgeye düşecektir. Yani atış yaptıktan sonra da kilidin aktif halde olmasına devam edilmelidir. Sonuç, bitiriş. AGM-88 HARM füzesinin tam atış prosedürü bu şekildedir. Bu prosedürü uygulayarak gerçekten de bir savaş uçağıyla HARM füzesi ateşleyebilirsiniz. Silah Makineleri kanalı sadece tüfek ve tankları incelemez. Her silah bir makinedir ve bu kanalın amacı da silah olarak kullanılan her türlü makineyi incelemektir. Evet biliyorum fazla detaylı ve teknik bir video oldu ancak pilotların sadece tetiğe basıp hedefleri kolaylıkla vurduğunu sanan binlerce insan var. Bu yüzden sadece bir füzenin ateşlenmesi için arka planda dönen prosedür ve işlemlere tanık olmanızı istedim. Bugün bir Discord sunucusu açtım. Ben devamlı olarak sunucuda oluyorum. Eğer benimle ve başka arkadaşlarla bu konular hakkında veya herhangi bir konu hakkında sohbet etmek isterseniz sunucunun linki açıklamada olacak.